Akıllı KOBİ İcra Kurulu üyesi Sayın Başar Ceylan geliyor alkışlarınızla. Buyurunuz.
Sayın Valim, Sayın Belediye Başkanım, Oda borsalarımızın kıymetli başkanları, değerli basın mensupları, kıymetli konuklar, Akıllı KOBİ Trabzon Dijital Dönüşüm Konferansı'na hepiniz hoş geldiniz. Türkiye Odalar Borsalar Birliği himayesinde Rifat Hisarcıklıoğlu Başkanımızın önderliğinde hayata geçirdiğimiz Akıllı KOBİ ile Türkiye'de bir ilki gerçekleştirdik. Türkiye'de ilk defa dijital dönüşüme yönelik ürün hizmeti olan teknoloji tedarikçileriyle KOBİ'lerimizi, işletmelerimizi aynı çatı altında bir araya getirdik. Mevcut durumda 15'i banka ve ödeme kuruluşu olmak üzere 1000'in üzerinde teknoloji tedarikçisinin 2000 üzerinde ürün hizmetiyle bugüne kadar yaklaşık 400 bin KOBİ'ye ulaştık. Peki Akıllı KOBİ'den nasıl faydalanabiliriz? Akıllı KOBİ'den örneğin KOBİ'yiz, örneğin bir işletmeyiz ve e-ticarete başlamak istiyorsunuz. Daha önce evet arama motorlarından veya eşinizden, dostunuzdan, esnaflarımızdan aldığımız ürün hizmet bilgileriyle bir de bulabildiğimiz birkaç ürün hizmeti inceleyerek kendimize uygun olanını bulmaya çalışıyorduk. Ama bugün Akıllı KOBİ platformunda örneğin 250'nin üzerindeki kategoride istediğiniz firmaların ürün hizmetlerini karşılaştırıp firmalara sorular sorup kendinize uygun olanları bulabiliyorsunuz ve bunları kullanmaya başlayabiliyorsunuz. Aynı zamanda buradaki teknoloji tedarikçilerimizin sizlere sunduğu fırsatlardan da faydalanabiliyorsunuz. Veya örneğin bir işletmesiniz, dijital dönüşüm ürün hizmetleriniz var. Akıllı KOBİ'de ürün ve hizmetlerinizi sergilemek tamamen ücretsiz. Biz bu açıdan da fırsat eşitliğini çok önemsiyoruz. Örneğin neden Trabzon'daki bir dijital dönüşüme yönelik ürün hizmeti olan bir teknoloji tedarikçisi, örneğin bir yazılım firması, Samsun'daki, Antalya'daki, Adana'daki bir firmanın sorununu çözmesin. Bu vesileyle de Trabzon'da gelmişken burada bu güzel şehirde sizlerle birlikte olmak çok kıymetli. KOBİ'lerimizi, işletmelerimizi Akıllı KOBİ'den ücretsiz olarak faydalanmak üzere bu ürün hizmetleri karşılaştırmak, olgunluk seviyesi analizlerinden faydalanmak ve bu tarz faydaları ve fırsatları yakalamak için ücretsiz olarak Akıllı KOBİ'ye davet ediyoruz. Aynı şekilde teknoloji tedarikçisi firmalarımızı da ürün hizmetlerini kendilerine yeni bir kanal oluşturmak amacıyla dijital dönüşüme yön vermek ve buradaki firmalara destek olmak amacıyla ürün hizmetlerini ücretsiz olarak Akıllı KOBİ'de sergilemeye davet ediyoruz. Akıllı KOBİ'yi kullanmak tamamen ücretsiz. Bu anlamda da destekçilerimize, burada logosunu gördüğünüz firmalara teşekkür ediyoruz. Siz değerli katılımcılara da bugün burada bulunduğunuz için tekrar teşekkürler, iyi günler ve verimli toplantılar diliyorum.